Selamlar canlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir dostlarım. Geldik bugün Clover Gold'dayız abi. on K'da bir bakiyemiz var. Artık yok tabii ki. Ee, geldik abi, farklılık olsun dedik. Yine her zaman gibi. Farklı farklı oyunlar deneyeceğim dedim bundan sonra. Bu arada önereceğiniz bir oyun da varsa yorumlarda da önermeyi unutmayın. Kardeşim şu oyunu oyna, bu oyunu oyna, abi şu oyunu oyna. Bana bildirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Aynı zamanda eğer buradan en kötü iki katı kar yaparsam abi bir de üzerine free spin etkinliği patlatacağım. Hepinize sözüm olsun şimdiden. Haydi bakalım. on altıda ilk oyunumuza girdik abi. Haydi bakalım. Bol külçemiz olsun diyelim. Bol yoncamız, bol külçemiz olsun. İlk oyunumuz. Ama sanki bir tık olmayacak gibi abi. Kötü oldu bu. Daha buradan iki x'e çıkamayız. Çok zor. İmkansız hatta yani. En, en azından şu yoncaları alalım be. Alamadık onları da. Devam ki abi. İlk spin'in günahı olmaz diyelim. Artı yüz seksen ne? Extra collect. Hmm. Tamam. Yenur. Omega beş. Bir de dört yüz elli ile birlikte aldık burada. dört yüz seksen altı. Aha kırkta girdik. Çok güzel lan. Hadi. Bak, kırk fena değildir. İdare eder bize. Güzel. Collect'imizi aldık buradan. iki x'e çıkarıp bir de yoncaları sağlam getirirsek çok tatlı olur abi. Helalim var Clover. Aslanımsın. Paşamsın.
Atlan iki tane daha. Güzelsin. Devam ki. Son bir. Hadi oğlum. Mükemmelsin be. At buraya birkaç tane daha külçe at. En azından üç x'e biriktirelim. Hadi oğlum. At bir tane daha. Yapma be. Artı sekiz iki x'e geldik. Hadi bakalım. Ah, şuraya bir atsan işte. Şuraya bir göndersen. Güzel güzel. Tamam. Burayı iyi oldu. iki x'den sekiz yüz seksenimizi koyduk cebimize. Çok güzel. Hadi oğlum. Verdin. Yoncalarla birlikte artık. Lan at son bir. Çok güzelsin be. İşte bu. üç x'e çıktık. Şak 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 şak. Aslanımsın Clover. Expanding Collect hem de artı ikili. Tertemiz. Hadi oğlum üç x'e geldik. Aynı performansı bekliyorum senden. Çok güzelsin be. Koyduk buradan da üç x'ten çocuğu. Ah şuraya bir atsan işte. Güzel. Hadi oğlum beş x yolundayız. Çok güzelsin be. beş x'e çıktık. Hadi oğlum. Artık yonca şey. Külçe. Hadi oğlum. Çok güzelsin be. Geldi üç x'ten sağlamından. üç bin T L'yi de buradan koyduk. Hadi oğlum. Hadi artık beş x'e sağlam bir şey. Çok güzelsin be. Koyduk çocuğu. beş K da buradan geldi. Baba paramı ikiye katladım şimdiden. Tertemizinden koyduk ulan çocuğu. Yine ilk oyun. Yine ilk katlamalar. Haydi bakalım. Yine sıfır zarar. Ah şu sona bir atsan işte. Olsun abi. Tertemiz. Tertemiz. on K'ya yirmi üç K. Tertemiz.
Abi o zaman ben size şöyle bir etkinliğimden bahsedeyim. Aynı zamanda devam edeceğim bu arada. Çünkü üç K'yı hibe edebilirim. Sıkıntı değil. iki katı da benim için yeterlidir abi. otuz kişiye elli free spin vereceğim abi. Sweet Bonanza oyununda geçerli. Şartlar: kanala abone ol, videoyu beğen ve kullanıcı ismini yorumlara bırak. Eğer kullanıcı hesabın yoksa yorumlara bırakacağım. Birinci sıradaki etkinlik linkinden üye olduktan sonra tekrardan yorumlar kısmına gelip kullanıcı ismini bırakman yeterli olacak. Ee, aynı zamanda da şöyle bir kuralımız da var abi. Çevrimsiz minimum maksimum dört yüz T L çekim yapabilirsiniz. Son işlemi etkinlik bonusu veya yatırımı sıfır olan üyeler yüz T L yatırım yaparak maksimum dört yüz T L çekim yapabilirler abi. Bilginiz olsun. Dostlarım devam ediyorum. Bu etkinliği de buradan patlatmışken yirmi K'ya kadar yolumuz var. <clears throat> Belki yarı ödemeden veya bir tur daha oyuna girersek en azından üç üç beş bir şeyler daha alabilirsek buradan tatlı olur bizim için. Uy, bin elli kaçtı. Oo güzel. Güzel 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 aldık ara ödemeyi. bin elliyi kaçırdık ama bin altı yüz seksen aldık. Güzel. Devam ki. Paramız yirmi kat, yirmi K'ya inene kadar böyleyiz abi. Devam ki oğlum. Sok bir kere daha oyuna. Ah be. beş binlik kaçtı. Bir collect verse oraya var ya. Elimle çevireceğim abi biraz da. Son paralarımız. Ah be, biraz sevinecektim bak. Aa, ikide bıraktı. Anla ki abi şanssızlık. Yapacak bir şey yok. Dostlarım o zaman temizinden ben burada kalacağım. Paramı da iki katına yaptım. Temizinden beş x'imizi de ilk oyunumuzdan gördük. Dostlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta etkinlik yapıyorum. Bu etkinliklerden faydalanmış olursunuz, kaçırmamış olursunuz. Kendinize şimdiden çok dikkat edin, çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.